Şimdi yeni bir bahse başlayacağız. O da maalesef bitmeyecek ama ne yapalım ki? Böyle gideceğiz. Ne okuyacağız? Şimdi hangi bahsi okuyacağız? Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin, Şifa-i Şerif'i hazırlayan musannif, müellif, bu bahsin adını şöyle koymuş. Faslun fi sıfatihil hılkiye sallallahu aleyhi ve sellem. Bu fasıl Resul-i Ekrem Efendimizin e, hilyesinin, yani bedeni özellikleri, özelliklerine dairdir. Hilyesine dairdir. Hilye dediğimiz Efendimizin bedeni özellikleri ve güzellikleri. Diyor ki müellif söze başlarken, İn kulte ekremekallah, Allah sana özel ikramlarda bulunsun. Ey dinleyici, ey okuyucu, eğer şöyle diyecek olursan, La hafa'a alel kat'i bil cümleti ennehu sallallahu aleyhi ve sellem alen nâsi kad'an ve a'zamuhum mahillen ve ekramuhum ve ekbeluhum mahasine ve fadlen. Fahri Alem Efendimiz'i andığı için Allah sana ikramda bulunsun ey dinleyici diye bize dua ediyor. Allah senin değerini artırsın. Sevgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kısaca söylemek gerekirse insanlar arasında en üstün mertebeye sahiptir. İnsanlar arasında en üstün mertebeye sahip olan Efendimiz Aleyhisselam'dır. O en yüce konumdadır. En yüce konum. Yani hiçbir peygamberle mukayese edilmeyecek derecede en yüce yerdedir. Hem maddi hem de manevi güzelliklerin en mükemmeline sahiptir. Maddi manevi güzelliklerin en mükemmeline sahiptir. Ve bu durum elbette son derece açıktır. Okuduğumuz işte biraz önce okuduğumuz ilahi lütuflar bize gösteriyor ki bunlar hiç kimseye verilmeyen çok değerli meziyetlerdir. Fakat zehebte fî tefâsîli hısâlil kemâli mezheben cemîlen şevvakani ilâ en akife aleyhâ min evsâfihi sallallahu aleyhi ve selleme tafsîlen. Ey okuyucu diyor, ey dinleyici diyor müellifimiz. Sen benden Server-i Enbiya Efendimizin o eşsiz özelliklerini anlatmamı istedi. Yani kitabı neden yazdığını anlatıyor bize. Sen benden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in eşsiz özelliklerini yaz diye istedi. Demek ki talebeleri veya cemaati ondan böyle bir kitap yazmasını istemiş. Ben de senin bu arzun üzerine Sultan-ı Enbiya Efendimizin bütün özelliklerini geniş bir şekilde topladım, ortaya koydum bu kitapta diyor. Fa'lem, şunu bil ki nevverallahu kalbi ve kalbi. Allah benim kalbimi de senin kalbini de nurlandırsın. Bize ne güzel dua ediyor. Amin. Allah hepimizin kalbini nurlandırsın. Ve dâ'afe fî hâzen nebiyyil kerîmi hubbi ve hubbik. Senin de benim de o aziz peygambere olan muhabbetimizi kat kat artırsın. Amin. Ne güzel bir dua, ne güzel. Şunu bil ki diyor müellifimiz, enneke izâ nazarte ilâ hısâlil kemalilleti hiye gayru muhteseben ve fî cibilletil hilkati ve cettehu sallallahu aleyhi ve selleme haizen li cemî'iha. Resul-i Ekrem Efendimiz insanın özel bir gayretle, bir çabayla elde etmediği, doğuştan getirdiği ne kadar kemal sıfatı, üstün sıfat varsa hepsine sahiptir. İnsanın özel gayretleriyle elde edemediği, doğuştan getirdiği ne gibi üstün vasıflar varsa onların hepsine sahiptir. Muhitan bişetati mahasiniha dûne hilâf beyne nekaletil ahbâre lizâlik bel kad belaga ba'duhâ memlekat kat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mükemmellik sıfatı dediğimiz özelliklerin tamamına sahip olduğunda bu konuda rivayette bulunanlar arasında hiçbir ihtilaf yoktur. Yani ne kadar ilahi meziyet varsa Peygamber Efendimiz onların hepsine sahiptir. Hatta konudaki hadislerin bir kısmı manen mütevatir derecesine, yani kesinlik derecesine ulaşmıştır. Şimdi müellifimiz bize Efendimizin bedeni özelliklerini konuşacağız ya, bunları hilye diyoruz ya, hani şeyde vardır, evlerimizde vardır. Hilye diye levhalar vardır. O levhalarda Efendimizin bedeni özellikleri anlatılır. Onunla ilgili olarak müellifimiz önce bu hilyeye dair hadis-i şerifleri hangi sahabiler rivayet etmiş, onların adlarını bize veriyor.
Diyor ki, emme suretu ve cemaluha ve tenasübü a'daihi fi husniha fakat caetil âsâru sahiha vel meşhuretul kesira bizalik. Fahri Kainat Efendimizin bedeni güzelliğine dair, beden güzelliğine dair organlarının birbiriyle son derece uyumlu olduğuna dair sahih ve meşhur pek çok hadis-i şerif var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel bir insan, bedeni çok güzel ve organları birbiriyle uyumluydu. Acaba o hadisleri kimler rivayet etmiş? Şimdi onları sayıyor, diyor ki min hadisi Ali'in ve Enes ibn Malik'in ve Ebi Hureyre vel Bera bin Azib ve Aişe Ümmül Müminin ve İbni Ebi Hale. Nerede buraya kadar bir mana verelim. Bu sayılan isimler hilye hadislerini, Efendimizin bedeni özelliklerini rivayet eden sahabiler bir kısmı. Başta kim var? Hazreti Ali var. Neden Hazreti Ali Efendimizin şemailini, hilyesini çok iyi biliyor? Çünkü daha küçük yaştan Efendimizin yanında büyümüş, onun evinde büyümüş. Değil mi? Efendimiz vefat edene kadar devamlı her gün onu görüyor. Çocuklukta öğrenilen özellikler daha bir başkadır yani. İnsan onları hiç unutamaz. Daha başka Enes İbni Malik. İşte biliyorsunuz dokuz yaşından on dokuz yaşına kadar veya on yaşından yirmi yaşına kadar Efendimiz'e hizmet etmiş. Ve Ebi Hureyre Efendimiz'den hiç ayrılmamış. Vel Bera bin Azib ve Ayşe Ümmül Müminin. Hazreti Ayşe annemiz. Ve İbni Ebi Hale. İbni Ebi Hale dediğimiz zat Hazreti Hatice'nin oğlu. Efendimiz'den önceki evliliğinden oğlu. E, dolayısıyla Efendimiz'in terbiyesinde yetişmiştir. Çocuk Hazreti Ali gibiydi. Ondan daha küçükken tabii Peygamber Efendimiz'in himayesinde yetişiyor. Dolayısıyla Efendimiz'i çok güzel tavsif ediyor, anlatıyor. Daha başka kimler var? Ve Ebi Cühayfe ve Cabir bin Semura ve Ümmü Mabed ve İbn Abbas ve Muarrıd bin Muaykib ve Ebi Tufeyl ve Adda bin Halid ve Kureyb bin Fatik ve Hakim bin İzam ve gayrihim radıyallahu anh. Şemail hadislerini rivayet edenler arasında şunlar da var. Ebu Cühayfe, Cabir bin Semura, Ümmü Mabed. Ümmü Mabed hani Efendimiz hicret sırasında e, erzakları tükeniyor da Bir çadır görüyorlar, o çadıra gidiyorlar. Bize yiyecek ver diyorlar. Kadın da diyor ki yiyeceğimiz yok. Orada zayıf bir şey görüyor, koyun görüyor. Efendimiz diyor ki bunun sütünü sağmama izin verir misin? Kadın diyor ki onun sütü yok ki, sütü çekildi. Sütü yok ki sağsın. Efendimiz buyuruyor ki hele sen bir kap ver bana. Onu sağıyor ve kabı dolduruyor. Kendileri içiyor. Ondan sonra bir daha sağıyor. Bundan sen ve ailen içsin diyor. O işte Ümmü Mabed Efendimiz'e en iyi anlatanlardan. Ve İbn Abbas. Evet, çocuk yaşta Efendimiz'i gören sahabilerden. Muarrıd bin Muaykin ve Ebi Tufeyl, Amir bin Vasile Eleysi, en son vefat eden sahabe. Bu da çocukken Efendimiz'i görenlerden. Vel Atta bin Halid ve Hureym bin Fatik ve Hakim bin Hizam ve daha başkaları. Allah hepsinden razı olsun. Ve böylece Efendimizin e, hilyesine, şemailine dair hadislere başlamadan önce o hadisleri rivayet edenleri bize anlatıyor.